Değerli kardeşlerim bir gasilhane olarak görmeyelim. Yani oraya gideyim de bugüne kadar işlediğim bütün günahlar affolsun da geleyim, böyle düşünmeyelim. Tamam, hac e, ibadeti gerçekten af, günahların affolunmasına vesile olan, Allah'ın bağışladığı, sevdiği bir ibadet. Ama böyle değil de bu hac ibadetini şöyle görmeliyiz. Ben hacca gideyim de hele oradaki o mahşeri kalabalığı bir gözümle göreyim. Ve orada anadan üryan bir kefen misali ihramla giderek mahşeri o e, kalabalığın mahşeri andıran yerin bir havasını atmosfer edeyim. Bakayım ki bu bana ölüm ve sonrasında nasıl bir dersler verecek. Bakayım ki o peygamberin peygamber olduğu şehir nasıl bir şehir. O peygamberin e, Allah'ın vahyi olan Kur'an'ın indiği dağ nasıl bir dağ? O peygamberin gezdiği topraklar nasıl bir topraklar? Bizim günde beş vakit namazda yönümüzü çevirdiğimiz Kabe'nin olduğu yer ve Kabe nasıl bir Kabe? Burada biz günde beş defa yönümüzü çeviriyorduk. Onu canlı bir göreyim diye ve orada bana, orada bulunmam bir takım tecrübeler kazandırsın, bir takım bilgiler versin, bir takım dersler versin ve kendime geleyim. Rabbimi daha çok anayım geldikten sonra. Rabbime daha çok yapışayım. Allah'a daha çok nasıl kulluk yapılır onu öğreneyim diye bir insanın haccı anlaması bu manada olmalı. Yani hac bir eğitim seferberliğidir. Bir eğitim seferberliği gözüyle bakmalı bir insan. Bunun içindir ki bir eğitimse eğer bu hac, gençken gitmek lazım. Allah'ımız gençken gitmeyi bütün gençlerimize nasip eylesin. Ha, yaşlanmış yine gidecek tabii ki. O hac farzını yerine getirecek. Yüce Allah birçok ayet kerimesinde haccın farz kılındığını ve e, mükafatlarının olduğunu bildirir. Ve Yüce Allah'ın bizzat emridir. Ve etimmul hacce vel umrete lillah, Bakara suresinin yüz doksan altıncı ayet kerimesinde umre ve haccı Allah için yapın fermanı vardır Allah'ımızın. Yapın, yapın, tamamlayın. Ee, hac da umre de Allah için yapılır ve Allah'ımızın bir isteğidir. Onun için e, tabi hac zorlu bir ve şartlarda zor olan bir ibadet olduğu için Yüce Allah ömürde bir defa farz kılmıştır. Ee, Allah'ımız bizlere ve bütün insanlara o hac farizasını yerine getirmeyi, hacca gidip gelenlerin de mükafatını alarak ruzi mahşere gitmelerini nasip eylesin. Rabbim cümleden razı olsun. Hacı kardeşlerimiz burada mılar?
Kim var burada? Bir Ekrem abi var. Ee, bir de abi siz mi varsınız? Bir şöyle yakına gelir misiniz? Bir sizi hem tanıtalım hem de helallik alalım. Size de helalliğimizi verelim. Gelir misiniz şöyle? Hüseyin amca vardı, Veysel abi vardı. Ha, Hüseyin amca da burada.
Osman abi vardı, gelemedi herhalde.
Gelin buyurun. Bu kardeşlerimize haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Siz de helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Bütün herkese.
Helal olsun.
Sizden de helal olsun.
Dünya ve uhrevi tüm haklarımız ne varsa hepsi helal olsun. Sizler de helal edin. Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun. Allah'ım güle güle gidip güle güle gelmenizi nasip eylesin.
Bizden taraf helal olsun.
Kazasız belasız.
Sizden helal olsun.
Gerçekten içimizdeki Allah'ın en sevdiği kullar bunlar. Az önce de söyledim ya, niye? Çünkü Allah'ın bizzat Kabe'sini görmeye gidiyorlar. Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Ben de çok çok sıkıntı çoban arabasından şöyle ilk hediyelerinizi ben vereyim. Tesbih çekin, tamam mı? Estağfurullah deyin. Günahınızdan arınmış olarak oraya gidin ki tevbeniz duanız kabul olsun. Bu da yengem için. Şimdi bu tesbih de tabii bir de başka bir şey daha var. Ha, bu ne? Bu da <laughs> tavaf tesbihi. Yedi tane var bunda. Bir e, dönmeye Kabe'nin etrafında şavf denilir. Yedi defa dönüyorsun ki bir tavaf var. Bunda yedi tane var. Kolaylık oluyor yani. Bu da hediye, bu da yengeme. Heh. Bu da size hediyem olsun. Bu, bundan tavaf edeceksiniz. Tavafı sayacaksınız. Heh. Allah'ın kabul eylesin. Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Hayırlısına gidip gelmeyi nasip eylesin. Geldikten sonra da tekrar sizlere sağ salim olarak görmeyi nasip eylesin. Allah cümlemizden de razı olsun. Heh. Tamam. Es-salâ.
Namazı kılalım mı?
Namazdan sonra dışarıda vedalaşırsınız.